Bu bölgede insanların e, ikinci geçim kaynağı fındık. Karadeniz bölgesinin çoğunda var zaten. E, fakat fındıkçılıkla alakalı işleri kolaylaştırabilecek bir makine henüz yapılmadı desem yeri. Çünkü e, sadece toplama, sadece tırpan, sadece ilaçlama, bunların hepsini e, tek başına e, yapabilen e, makineler mevcut ama hepsini bir anda yapabilecek bir makine yok. E, yaklaşık olarak bütün fındıkçılarda pat pat dediğimiz iki tekerlekli çapa motoru var. E, bu motor arkasına kasa takılarak işte e, birçok işi yapabilmekte, e, işçileri tarlaya getirebilmekte, fındık çekebilmekte, yük taşıyabilmekte ama hepsi bu kadar. E, sistem olarak çapa makinesini e, tersten kullanan, e, tersten motor olarak kullanan e, ve ön tarafına bir gövde oturtturularak e, çalışan bir makine. İçerisinde özel dişli sistemleri var, kendimize ait tasarımları olan. E, bunlar makineye dört çarpı iki, dört çarpı dört ve süper ağır devir hızları katıyor. E, makineye çeşitli aparatlar takılabiliyor. E, yani tabiri caizse tak çalıştır sistemiyle çalışan bir makine. Hiçbir aparatı takmadığınızda normal bir, herkesin bildiği pat pat motorunu iki kişilik bir U T V'ye dönüştürüyor. E, görüntüsü de çok havalı. E, normal şartlar altında e, yüzde altmışa kadar dikey arazilerde e, tırmanma yapabiliyor. Belden kırmalı bir sistemi var. Sağa ve sola yirmi iki buçuk derece yatma özelliği var. Toplamda kırk beş derece yatay eğimli arazilerde de yan sıralarda gidebiliyor. E, yani bildiğiniz pat pat motorunu biz e, bir araç haline çevirdik. Bu araca da hangi işi yapmak isterseniz o aparatı takıyorsunuz çok basit bir şekilde ve o işlemi yaptırabiliyorsunuz. İster tek ister çift e, hortumla toplama yapabiliyor, topladığını çuvallayabiliyor. Arkasına zaten kasa takılabildiği için e, biz küçük bir kasa uygulaması yaptık arkasına. E, arazi içerisinde çok rahat bir şekilde e, gezebiliyorsunuz. Makinemiz toplamanın haricinde tırpan yapabiliyor. Tırpan, yaptığı tırpanı süpürebiliyor tarla içerisinde ve arkasına koymuş olduğumuz e, özel tırmık sistemiyle, hareketli tırmık sistemiyle e, yaptığı tırpanı süpürdükten sonra yığınlar halinde e, sıra sonlarına kadar taşıyabiliyor. E, bu bakımdan tarla tertemiz bir hale almış oluyor. E, makinemizin bir özelliği de ilaçlama yapabilmesi. Yine arazinin her yerinde rahatlıkla gezebildiği için e, çok rahat ilaçlama yapabiliyor. Özellikle e, dal altlarına e, rahat girebildiği için makinemiz e, son dönemlerdeki en büyük sıkıntılardan olan Amerikan kelebeği için büyük bir e, çözüm üretmiş oluyor. E, çünkü dal altına müdahalesi mümkün oluyor. <clears throat> Ondan hariç makinemizin e, çapalama, e, gübreleme ve gübre e, yaptığı gübreyi kapatma özelliği var. E, bu üçünü bir anda da yapabiliyor. E, tüm bu sistemleri sadece ikişer tane vidayla yapıyor. Aslında <clears throat> makineyi yaptığımız süreçte e, Makineyi yakından takip eden yurt dışı firmaları oldu. Ee, Katarlı fon oldu, e, Alman bir firma oldu, İngiliz bir firma oldu. Hepsi bize e, teklif mektubu gönderdi. Bazıları projeyi tamamen almak istedi, bazıları e, farklı tekliflerle geldi. E, ancak e, benim kesin kanaatim e, bu projenin yurt içinde kalmasından yana. Çünkü dünya genelinde yüz elli milyona yakın patpat kullanıcısı var ve e, ben bu üretimin yurt içinde kaldığı takdirde e, gayri safi milli hasılaya ciddi katkısı olacağını, birçok insana ekmek kapısı olacağını düşünüyorum. E, çiftçi olan faydasının yanında ülke içinde bir katma değeri olacağını düşünüyorum.